Annyeong, merhaba, hoş geldiniz videomuza.
Annyeong. Yeni bir videoda yeni bir videoda
Yeni bir video. <laughs>
ben ben burada oturuyorum. <laughs> Merhaba, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Tabii ki de reaction videosu. Bu iki güzel hatundan.
Herhalde.
Herhalde ablan star bebeğim.
Herhalde.
<laughs> Lee Hi'nin e, reaction çekeceğiz My Star adlı şarkısına. Evet, Lee Hi hakkında bize bilgi verin Seçil Hanım.
Şimdi ben Lee Hi hakkında bilgi vereceğim. <laughs> Teşekkürler.
İşte Seçil. <laughs>
Lee Hi'yi aslında sen çok fazla dinlememiş olsan da <laughs> ben dinliyordum bayağıdır. Tabloyla, Tablo'nun şirketine katılmadı ama bayağı birlikteler yani.
Tablonun şirketi mi var?
<laughs> Evet abi, High Ground'u kurdu ya. Biliyorsun High Ground aslında.
High Ground'ı biliyorum çünkü Hugo'dan biliyorum. Bir de şey var, Dok. Dokki var.
Aa evet, çok seviyorum.
Aa, bir Dokki'ye de aşığım.
Evet, çok iyiler.
Galiba tüm Koreli erkeklere aşığım.
Bir de Lee Hi Baby Baby'ye de cover yapmıştı ya. İlk yayınlanmadan önce Taeyang falan da yapmıştı.
Evet, aha. Evet.
O cover da çok iyiydi.
Taeyang is my girl.
Yani Lee Hi'yi seviyoruz.
Lee Hi'yi ben de Hold My Hand adlı şarkıyla çok beğenmiştim. Gerçekten insan diyor ki sevgilim olsa da elimi tutsa, aşık olsam. Ama bu şarkısını hiçbir şeyini izlemedim. Ne şey Treasure, Treasure miydi? Evet.
Treasure.
Doğru söyledim. Treasure, Treasure deyip duruyorum oralarda şeye. Treasure'ını izlediğimde şey demiştim, evet.
Çünkü o bir hazine. <laughs>
<laughs> Treasure. <laughs> Give me my treasure. <laughs> Neyse. Ee, öyle.
Öyle. Şimdi izleyelim bakalım. Lee Hi My Star'mış yeni şarkının adı.
Evet. Lee Hi'ye uygun giyindiğimi düşünüyorum. Lee Hi izliyoruz. My Star adlı şarkıyı. Kendine gel hadi başlat.
Vay, yanındaki çocuk kim?
Yanındaki çocuk kim?
Alırız bu çocuğu.
O ne, kuponlarım var falan mı?
My Star.
Bak zayıfladı bu kız. Çok şekerli.
Vay.
Çocuk her dediğini yapıyor mu?
Ne güzel çocukmuş, bize de versin ondan.
O çocuktan var mı? <laughs> Elinde fazla var mı?
Aa, iki kişi.
Nasıl yapılıyor?
Vay, çok tatlılar.
<gasps>
Oha, çok güzel çocuk.
Lee Hi'den çok çocuğu kesmen.
Lee Hi'yle ilgilenmiyorum. <laughs>
Lee Hi çok güzel çıkmış bence.
Aynen, çok tatlı çıkmış.
넌 나의 star, 넌 나의 sun, 넌 나의 mood, 세상을 다 가진 I feel, I feel good, I feel good when I'm with you.
Oha, uyumuş mu? When I'm with you mu diyor?
넌 나의 poison, 넌 나의 trouble,
Bu da da çok güzel.
못 참겠어, 우리
Oha, çok güzel şarkı yapmış ya.
네가 너무 좋아, 난 너무 좋아.
Ben şarkıyı çok beğenmedim. Klip güzel.
Listen. Something about you 멈췄던 내 가슴을 뛰게
Aslında Lee Hi İngilizcesi o kadar iyi değilmiş.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama zaten çok güzel söylemiyor ki. Ya şey, İngilizcesini nasıl anlayabilirsin ki bir insanın? Sesi iyi olduğu için pronunciation'ı da iyi bence.
Hayır, ben şey izlemiştim de.
내 거니까 지금 내 두 손을 잡고 never let me go. Tell me no.
Çocuk çok şeker ya.
사랑한다고.
Oha. <gasps> Evleniyorlar.
Oha, oha.
Oha.
<laughs>
Oha.
Ya bu da çocuğu evleniyor.
Bu çocuk kaçar mı? Ben de bulsam ben de evlenirim.
Oha, çok tatlı.
Biz buradayız. Bir yer yer.
Would you marry me?
Yeah yeah. Aa, No'ya denk geldi.
Yes!
Oha, çok şeker. Gördün mü?
넌 나의 운, 세상을 다 가진 느낌. I feel, I feel, I feel good when I'm with you, when I'm with you.
Bu kızın sesi çok iyi ya.
Çok iyi.
Dehşet iyi sesi var.
Konserlerinde falan şey yapmıyor.
Playback yapmıyor mu?
Yapmıyor.
Maşallah. Altın.
Feel alright. 이제 안 외로워, 나 안 외로워.
Oha, çok şekerler ya.
Öptü. Öptü sesi. Oha.
Ya. <laughs> Bunun aynısından alabiliyor muyuz birkaç tane?
İyiymiş ya şarkı.
<laughs> Evet, böyle böyle bitiremezsin rezilliğini. Hanguk amcaya Hayrettin amca dedi.
Kime dedi bir daha söyle.
<laughs> Hanguk amca.
Oha.
Hayrettin amca.
Bir şey diyeceğim. Bir söyle.
Hanguk amca.
Bu kadar söyleme. Anlamadım diyor.
<laughs> Küfür etmişim gibi diyorsun, hayır öyle olmadı.
Anlamadım. Anladığım şey Hayrettin amca. Neyse çok boş yapmayalım ya.
Çok iyi ya. Hayır, neden biliyor musunuz?
Lee Hi hakkında konuşuyordum.
Hayır, senin karnın aç olduğu için, hatta benim daha aç ama neyse, senin karnın aç olduğu için şeker gelmiyor beyne. <laughs> Böyle değiştiriyorsun.
My brain is dying. Yani biz beğendik Lee Hi'yi. Lee Hi'den çok çocuğu beğendik.
Ay çok güzeldi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı.
İyi olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Yay! Görüşürüz. Bye bye.